Bugün günlerden cuma sevgili dostlar ve özellikle çocukların cumasını fark edelim inşallah. Çocuklara cuma algısı konusunda yardımcı olalım. Cuma'nın özel bir gün olduğunu, müminin bayramı olduğunu zaman zaman programlarımızda tekrarlıyoruz zaten. Ve bu konuda gayret gösteren bütün dostlarımıza da özel olarak teşekkür ediyoruz. Cuma da tabii ki diğer bütün güzel günlerde olduğu gibi herkes hatırlanır ama vefanın ayrı bir güzelliği var. Bugün şifa öyküleri içinde efendim vefaya dair bir öyküyü programımızın ikinci bölümünde hemen paylaşmak istiyoruz. Yaşlı bir adam sabah kahvaltısını hazırlamak üzere mutfaktaki konservelerden birinin kapağını açmaya çalışıyordu. Baş parmağını kesti. Kesik oldukça derin, derhal en yakın hastaneye gitmeli ve dikiş attırmalıydı. İşin kötüsü çok önemli bir randevusu vardı ve eğer bu dikiş attırma işi 15 dakikadan fazla sürerse kesin randevusuna geç kalacaktı. Yaşlı adam bulduğu ilk havlu ile parmağını sıkıca sardı. Sonra aceleyle evinden çıkıp en yakındaki kliniğe, acil servise doğru hızlı yürümeye başladı. Allah'tan yakınlarda iyi bir klinik vardı. Acil servisten içeri giren yaşlı adamı genç bir doktor karşıladı. İhtiyar adam bir yandan parmağındaki havluyu çözüyor, bir yandan da "Evladım, çok önemli bir randevum var. Lütfen biraz acele edin" diyordu. Yaralı parmak ortaya çıkınca doktor ciddi bir kesik değil fakat yine de bir iki dikiş atmamız gerekiyor dedi. Tamam o zaman dedi yaşlı adam ama lütfen acele edin. Genç doktor operasyona başladı. Yaşlı adamsa duvardaki saate bakıyor ve durmadan geç kalmasam çok iyi olacak, geç kalmasam çok iyi olacak diyordu. Doktor bir yandan kesikle uğraşıyor, bir yandan da bu ihtiyar adamın böyle acele etmesine sebep olan şeyi merak ediyordu. Çok önemli birisiyle randevunuz var galiba. Benim için oldukça önemli. Halinizden belli oluyor. Şehir merkezindeki bakım evine gitmem gerek. Kiminiz var orada? Karım. Neden bakım evinde? 5 yıldır Alzheimer hastası. Her gün saat tam 9'da onu ziyarete giderim.
Peki geç kalırsanız çok üzülür mü? Beklediğini hiç zannetmiyorum çünkü beni yıllardır tanımıyor bile. Bu sözler doktoru çok şaşırtıyor, merakla soruyor. Madem sizi tanımıyor, neden azıcık geç kalmamak için çırpınıp duruyorsunuz? Yaşlı adam genç doktorun gözlerine gülümseyerek bakıyor ve "İyi de evladım, o beni tanımıyorsa da ben onu tanıyorum" diyor.
Yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Ko gülen gülsün, hak bizi bilsin canım, hak bizi bilsin. Ko gülen gülsün, hak bizi bilsin canım, hak bizi bilsin. Gafiller bilsin, bilsin, hakkı seven var, hakkı seven var. Gafiller bilsin, bilsin, hakkı seven var, hakkı seven var.
Bu yol uzundur, menzili çoktur canım, menzili çoktur. Bu yol uzundur, menzili çoktur canım, menzili çoktur. Geçidi yoktur, yoktur, derin sular var, derin sular var. Geçidi yoktur, yoktur, derin sular var, derin sular var. Yunus sen burada meydan isteme canım, meydan isteme. Yunus sen burada meydan isteme canım, meydan isteme. Meydanlar içinde canım merdaneler var, merdaneler var. Meydanlar içinde canım merdaneler var, merdaneler var. Meydanlar içinde canım merdaneler var, merdaneler var. Meydanlar içinde canım merdaneler var, merdaneler.
Efendim, altı çizili satırlarda güzel bir cuma gününü ekip arkadaşlarımızla ve siz sevgili dostlarımızla paylaştık ve yavaş yavaş programımızın sonlarına geliyoruz. Malumunuz altı çizili satırlarda zaman zaman özellikle altı çizili bazı satırları paylaşıyoruz ki diyoruz hani hem kendimize hem siz sevgili dostlarımıza bunları unutmayalım. Birçok birikimden, tecrübelerden bize aktarılıp gelmiş ve bunlar bizim hayatımızda belki yeni başlangıçlara, güzelliklere vesile olur. Hani dedikodu konusunda zaman zaman konuşuyoruz. Dedikoduyu, gıybeti bırakma konusunda Rabbim azmimizi, şevkimizi, aşkımızı arttırsın. Bu cuma gününde de buna bir dua etmiş olalım ve bugün altı çizili satırlarda özellikle bu konuyu altı çizili bazı satırlarla paylaşalım.
Benjamin Franklin der ki, hiç kimse hakkında kötü konuşmayıp herkes hakkında bildiğim iyi şeyleri söyleyeceğim. Bir Türk atasözü şöyledir efendim, 32 dişten çıkan 32 mahalleye yayılır. Bu konuya farklı bir bakış açısı, bir tebessüm. Lucille diyor ki, egoistlerin iyi bir yanı vardır. Başkaları hakkında konuşmazlar. Latif bir Kızılderili atasözü var, sizinle paylaşmak istiyoruz. Bir insanın makosenlerini giyip yarım mil yürümeden onu yargılamayın. Yine Batı'dan bir güzel söz, William Rich'in bir hatırlatması. Çevrendekileri alçaltarak değil, kendini gerçekten yükselterek büyüyebilirsin. Evet efendim, altı çizili satırlarla veda ediyoruz. Altı çizili satırlarda siz sevgili dostlarımızla vedalaşalım. Ekip arkadaşlarımızla birlikte teşekkürlerimizi sunalım size. Ve yapımda yayında görev alan bütün arkadaşlarımızla cumanızı bir kez daha tebrik edelim. Tekrar buluşabilmek ümidiyle efendim, hayırlı günler.
Sana bir gizli sözüm var, gel gönüle, gir gönüle. Sana bir gizli sözüm var, gel gönüle, gir gönüle. Sen senliği elden bırak, gel gönüle, gir gönüle. Oh, sen senliği elden bırak, gel gönüle, gir gönüle. Oh. Bulam dersen fethi babın, kaldır sen senlik hicabın. Bulam dersen fethi babın, kaldır sen senlik hicabın. Bilem dersen aşk kitabın, gel gönüle, gir gönüle hu. Bilem dersen aşk kitabın, gel gönüle, gir gönüle hu. İlmine bakıp güvenme, zühdünü görüp aldanma. İlmine bakıp güvenme, zühdünü görüp aldanma. Bunda cana başa kanma, gel gönüle, gir gönüle. Oh, bunda cana başa kanma, gel gönüle, gir gönüle. Oh. Kaygusuz bu böyle olur, Hakka doğru yol kim varır? Kaygusuz bu böyle olur, Hakka doğru yol kim varır? Bulanlar gönülde bulur, gel gönüle, gir gönüle. Hu. Bulanlar gönülde bulur, gel gönüle, gir gönüle. Hu.